Gece vardiyasından dönüyordum. Her zamanki yorgunluk, her zamanki metro istasyonu. Ama o gece bir şey farklıydı. Duvara asılı devasa metro haritasına gözüm takıldı. Oradaydı. Diğerlerinden daha soluk, neredeyse fısıldayan bir çizgi. Mor Hat. Daha önce hiç görmediğime yemin edebilirdim. Şehrin bildiğim hiçbir yerine gitmiyordu. Sanki haritanın kenarına sonradan eklenmiş bir sırdı. Merakıma yenik düşüp danışmadaki görevliye sordum. Adam haritaya, sonra bana baktı. Yüzünde alaycı bir gülümseme vardı. "Beyefendi, haritada Mor Hat diye bir şey yok," dedi. Cebimden telefonumu çıkardım, uygulamayı açtım. Haklıydı. Mor Hat sadece duvardaki o eski haritada vardı. Aklımı mı kaçırıyordum? Bu düşünce aklımdan çıkmadı. Ertesi gece yine aynı istasyondaydım. Ama bu sefer bir amacım vardı. Saat gece 2'yi gösterdiğinde normalde kimsenin kullanmadığı en uçtaki perondan bir gıcırtı bile duyulmadı. Eski, paslı, mor renkli bir tren bir hayalet gibi süzülerek durdu. İçerisi tamamen boştu. Kapılar sessizce açıldı. Korku ve merak içimde savaş veriyordu. Merak kazandı. Adımımı attığım an kapılar arkamdan kapandı ve tren hareket etti. Pencerelerden dışarı baktığımda şehrin ışıkları yoktu. Sadece zifiri karanlık, sonsuz bir beton tünel vardı. Anons sesi cızırtıyla duyuldu. Sıradaki istasyon Kayıp Çocuk Parkı. Tren durduğunda istasyonun hali içler acısıydı. Sanki 50 yıl önce yıkılan ve yüzlerce kişinin altında can verdiği o eski binanın enkazına gelmiştik. Kapılar açıldığında içeri dolan ses, kaybolan çocukların fısıltılarıydı. İsmimi fısıldıyorlardı. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Kapılar kapandı, tren tekrar karanlığa daldı. Yeni istasyonlar daha da garipti. Dairesel sokak, bitmeyen inşaat, her biri şehrin unutulmuş bir trajedisinin, bir günahının adını taşıyordu. Sonunda tren durdu. Tabelada bu kez bir yer ismi değil, tek bir kelime yazıyordu. Kurban. Kapılar açıldığında şok geçirdim. Peron yoktu. Sadece aşağıda uzanan karanlık ve rayları taşıyan betonun içine hapsolmuş, sanki çığlık atar gibi donmuş insan silüetleri vardı. İşte o an anladım. Mor Hat, bu şehrin temellerine gömülenlerin, kurban edilenlerin hattıydı. Şehrin gömülü vicdanıydı. Ve bu trene binen herkes bu karanlık temele eklenen yeni bir kurbandı. Panikle kapıya koştum ama çok geçti. Kapılar yüzüme kapandı ve tren beni bir sonraki kurban istasyonuna götürmek üzere yeniden karanlığın içinde kayboldu.